Bütün kuşların dilinden anlamasıyla ün salmış Süleyman peygambere bir gün doğan kuşu gelerek adamın birini şikayete koyulur ve der ki: Falanca adamın bir bahçesi var. Bahçe içindeki ağaçlardan birine yuva yaptım. Adam gelip yuvamı bozuyor. Ona bir şeyler söyleyin de bu hareketinden vazgeçsin. Hazreti Süleyman aleyhisselam hemen ağaç sahibini çağırarak bir daha bu doğanın yuvasını sakın bozma diye tenbih ettikten sonra adamın karşısında şeytanlardan iki ifrite şu emri verdi. Ey ifritler! Ben sizin ikinizin de amiriyim. Gelecek yıl o adam doğanın yuvasını bozarsa ikiniz onu yakalayacak ve iki parçaya ayırarak bir parçasını doğuya, bir parçasını da batıya fırlatacaksınız. Ertesi yıl gelip çattı. Ağaç sahibi Süleyman peygamberin dediklerini unutup yine ağaca çıkarak doğan kuşunun yuvasını bozdu. Fakat bozmadan önce bir muhtaca sadaka olarak bir parçacık ekmek vermişti. Doğan yine Süleyman peygambere gelerek yuvasını bozan adamdan şikayetçi oldu. Bunun üzerine Hazreti Süleyman aleyhisselam iki ifriti çağırarak vazifelerini yerine getirmedikleri için kendilerini cezaya çarpmaya niyetlendi ve dedi ki: Ey ifritler, niye emrimi yerine getirmediniz? Şimdi sizi cezalandıracağım dedi. İfritler, ey Allah'ın halifesi Süleyman, bahçenin sahibi ağacın üzerine çıkarak yuvayı bozmaya kalkıştığında onu yakalayıp tam emrinizi yerine getirecektik ki o sırada Allah Celle Celaluhu gökten iki melek indirerek üstümüze musallat etti. Getiremedik. Meğer adam bir yoksula sadaka vermiş, melekler bizi yakaladıkları gibi birimizi ta doğuya, birimizi de ta batıya sürdüler. Böylece adam verdiği sadaka sayesinde tuzağımıza düşmekten kurtulmuş oldu.